Alıyorum arkadaşlar.
Al bence abi, geldik o kadar yani.
Alıyorum.
<chuckles>
Umarım hakkını verecek işler gelir buradan bize. Umarım.
Oto yıkama satın aldık. <chuckles>
Oto yıkama satın aldık harbiden. Şaka gibi ama.
Olmadı araba yıkarız abi, ne yapalım.
Burası bu arada muhtemelen pasif gelir falan falan da getiriyordur.
O araba ne?
Nerede lan?
Oha arabaya bak.
Ne abi?
Dur oğlum görmüyorum lan şu an.
Oha!
Oğlum şimdi araba geldiyse tamam ki.
O bu geldiyse iyi abi.
Öyle bir şey varsa tamam. Öyle bir şey varsa tamam, durun.
Bu araba.
Var, bir şey var orada.
Dur.
Ne abi?
Binelim gidelim hadi.
Aa oğlum bu bizim Kamil'in lan arabası, içerideki çalışanın.
Öldürelim.
Araba mı yıkayacağım?
Galiba öyle abi şu an.
Lan başlarım ha. Oğlum bu ne, biz illegal legal mi kovalamaya başladık?
<laughs>
Kralım bir şey söyleyeceğim de biz araba yıkamadan para mara bul...
Araba <unintelligible> <chuckles>
Lan bir milyon kaç tane araba yıkamamız gerekiyor? Arkadaşlar yüz bin tane araba yıkarsam buna ödediğimiz para çıkıyor, evet. Allah senin arabanı böyle bırakıyorum lan. dokuz yüz seksen altı dolar vereceksin. Verdi, verdi lan harbiden dokuz yüz seksen altı verdi beyler. Ya bunun arabasını bir yere çalalım beyler. Aa buradaymış lan, <laughs> buradaymış.